Acaba kirpiklerime mavi mi sürsem kırmızı mı? Bir türlü karar veremiyorum ya. Hmm. Neyse. Hepsini deneyip göreceğim. Telefonumdan bakayım. Kameramı açayım da. Olamaz, şarjım bitti. Neyse, aynamdan bakarım. Aynamda bu- biraz pislenmiş, bulanık göründürüyor. Hmm. Bree kızım, Bree. Efendim anne. Az biraz tabletini getirir misin? Bir şey deneyeceğim de. Tabii ki anneciğim. Al bakalım. Aa, yine mi makyaj yapıyorsun? Evet kızım. Ee, ben şey şunları deneyecektim de. Bana mavi daha güzel gelecek olacakmış gibi geliyor ama. Al bak bakalım, kamerayı mı kullanacaksın peki? Evet kızım. Dikkat et o zaman. Al. Hop. Tamam. Nereye koysam acaba? Ee, şuraya koyayım. Dikkat et anneciğim. Kamerayı açalım. Şöyle mi koysam? Yok, şöyle koy. Ah! Anne çok sert düştü. Ne yapacağım? Bilmem. Ay, üstüne de kahve biraz dökülmüş. Şöyle tuş bölümlerine. Bakıyorum anne. Umarım kırılmamıştır. Umarım kızım, umarım. Olamaz. Çatlamış hep. Of ya. Ağlama kızım. Tamam, telefonumla oynarsın sen de. İstemiyorum ben. Ayna isteseydin ayna da getirirdim sana. <laughs> Çalış lütfen. Of, neyse kızım. Tamam, ağlama, sana gidip yeni bir tablet alalım. Hadi gel. Gerçekten mi? Evet. Hadi ben hazırlanıp geliyorum. Teşekkür ederim. Aa, kızım yavaş ol. Ay acaba kahve kalan kaldı mı biraz? Ay. Ay. Neyse, tadı bozulmuş bunun ya. Ay hadi gideyim artık. Ay bu ses de ne ya? İnsanı çatlatıyor.
İşte geldik kızım. Evet anneciğim. Hadi içeri girelim. Biz tablet alacaktık da. Hmm, size önerebileceğim sadece iki ürün var. Tamam, bakalım biz. Buyurun efendim. Gördüğünüz gibi size önerebileceğim tabletler bunlardı. Arkalarına bakabilir miyiz? Tabii ki de. Hop, arkaları böyle. Küçük kız seç bakalım hangisi? Em, em, ben bu moru istiyorum. Tamam, ben paketleyeyim. Buyurun efendim. Tabletiniz paketlenmiş haliyle. Ay çok teşekkür ederim. Buyurun, bu da bizim borcumuz. Oo, çok teşekkür ederim. üç bin T L kazandım. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Anneciğim çok teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.